Merhabalar. Bugün sıradan bir askılı bluzdan emzirme sütyeni nasıl yapılır onu göreceğiz. İçten e, tutamağı oluyor bazı emzirme sütyenlerinin. Bu onlar gibi olmayacak ancak kopçalı, rahat, yarım atlet tarzı bir emzirme sütyeni yapacağız. Gördüğünüz gibi öncelikle e, kullanmadığımız herhangi bir atlet varsa kesiyoruz. Sonrasında dikeceğiz ama yine de sökülmelerin önüne geçmek için ateşte bir miktar üstünden geçiyoruz. Alt kısma ekleyeceğimiz lastik için lastiğin kalınlığının iki katı kadar bir işaretleme yapıyoruz. Çünkü o kısmı diktikten sonra lastiği içinden geçireceğiz kaymaması için. Sabunla işaretleyebilirsiniz evde varsa. Daha rahat bir dikim yapmak için mutlaka iğnelerle tutturun. Çünkü yamuk gidebilirsiniz. Her zaman e, uzun bir alan dikecekseniz eğer iğnelerle öncesinden tutturun. Bu tür dikimlerde gizli dikim dediğimiz bir dikim e, yöntemi var. Dikiş yöntemi. Onu kullanıyoruz. Zaten e, bağlantısını eklerim buralara bir yere. E, o sayede diktiğiniz kısımda sadece minik bir nokta görünmesini sağlıyorsunuz iplikten ki zaten aynı renk iplik seçmeye çalışın. Mümkün olduğunca daha şık görünmesini sağlayacaktır. Lastiğimizi gördüğünüz gibi diktiğimiz yerin içinden geçiriyoruz ve emzirme sütyeninin kaymamasını, daha rahat olmasını sağlıyoruz. Bunu normal bir yarım atlet olarak da düşünebilirsiniz. Yine her türlü dıştan belli olmamasını sağlayacak ve sizi rahat ettirecektir. Hem de kendi alışık olduğunuz, kendi bedeninize göre likralı bir eski askılı bluzunuz varsa onun üzerinden diktiğiniz için zaten beden uyuşmazlığı sorununuz da olmayacak. Askılarını keserken dipte dikime pay bırakmak için bir buçuk, bir, bir buçuk santim kadar pay bırakın, yukarıdan kesin. Sonrasında ikiye katlayarak onları dikin. Çok geniş bırakmayın çünkü kopça çıkabilir. Tam geçeceği kadar demirin sıklıkta olsun, o sıklıkta olsun. Sonra üst kısımda dikiyoruz gördüğünüz gibi.
Eğer herhangi bir dikim yapacaksanız ve mümkünse hani, e, çocuksanız yanınızda yetişkinler varsa, yetişkinseniz eğer, e, gereken aletiniz varsa muhakkak bir yakın dikmeden önce o tiftiklenmeler gitsin, daha sağlam bir dikim olsun. E, sonrasında sökülme ya da ip kaçması durumlarının da önüne geçer. E, gördüğünüz gibi birazdan da üzerimde göreceğiniz gibi çok rahat, kendinize uygun bir yarım atletiniz ve emzirme sütyeniniz olmuş oluyor. Emzirme döneminden sonra da rahatlıkla kullanabilirsiniz. E, ve hamilelikle ilgili, hamile kıyafetleriyle ilgili videolar gelmeye devam edecek. Eğer beğendiyseniz e, abone olabilir ve bir sonraki videolarımızı takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.